Evet YouTube yayına girdik. Fevri neredesin? Gel yanıma. Gel abi gel gel gel. Nereye kayboldun? Totem mi yapıyorsun? Gel abi. Şimdi chatten Fevri kardeşimizin şöyle bir kılıcı var. Şöyle güzel bir kılıcı var. Bu kılıca on tane kutsama deneyeceğiz. Benim bu çarın altı yedi şansı güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Fevri. Geçiyorum. Isınmaya başladı. Isınmaya başladı. Sende kırmızı kurt ruhu kapalı değil mi? iki saniye ateş direnci. Yapma. Isınıyor. Son beş. Aa. Her zaman sonuncuda tuttururum, onu söyleyeyim. Ve dördüncü envanterde tuttururum. Ne dedin o işe? Atıyorum sonuncuyu. Burada durmaz. Geliyor. beş beş çekeceğim. İlk beşte gelmeyecek. İkinci beşte buraya yıkılacak. S T R aramıyoruz kanka. S T R bozduk. Bunu öğreneceğim. Ah be. Ya şöyle uzun uzun yazdığım var ya. O zaman ritüel zamanı. İnandık inandık. Az önce inanmamıştık. Şöyle bir kenara geçelim. Gel. Gel. Şöyle denize nazır. Beyler inanmayan inanmayan gelmesin. Masanın altına doğru bir iler, el hareketi çek, çözülecek. Bütün ritüelleri Fevri için deniyoruz şu an. Ya bu kadar ısınıp bu kadar gösterip abi bu, bak şu bak bunun olmaması lazım abi. Bu çar savaşçı silahı bu. Şu diğerlerinin gelmemesi lazım. Zaten çok zor geliyor abi. Suratın asılmasın, gelecek. Kanka elli S T R'yi geri getirdim. Ne diyorsun, kalalım mı? Bak bir tane kaldı. Bence elli S T R'yi bozmayalım. Ne diyorsun? Bak chat'in gazına gelme, elli S T R'ni geri getirdik.
Kalır ya. Jayco bile kaldı diyorsa ha? Geç mi? Bak bir şey diyeceğim. Tamam senin dediğini yapalım ama son bir kez düşün. All in dedi. Bak bir tane kaldı ama. Epimiz yok. Alacak epimiz yok on tane. Geç baba geç diyor. Sonuncu da on canavar on beş buz getiriyormuşum. Attım bakmadık. Geç dedi abi. Geç dedi, yapacak bir şey yok. Bunu burada atıyoruz. Hiç... Ah! <laughs> Canavar görünce çıldırıyorum ekranda. Allah'ım abi bu... Abi bir şey diyeceğim. Elimden geleni yapıyorum. Son. Ateşin gücü değil ya. Buzun gücü ya. Buzun gücü. Allah'ım ya Rabbim ya. Oley parmak darbesi. Harbi bir dakika ne var? Parmak darbesiyle bitirmek de efsaneydi. altmış değil kanka, elli elli. elli yeter. elli. Verme altmış verme, elli ver. altmış on o zaman geri kalanını da atıyorum. Tamam bekle. Tamam. on won daha fazla veriyorsan bekle. Ne kadar kaldıysa bunlar da benden kanka. Kasma. Hazır mıyız? Hazır mıyız? İşte o son kutsama var ya. Abi bak bir saniye. Size yemin ediyorum. Bak size yemin ediyorum. yirmi k ep harcadım şunun altı yedisine. Gelmedi gelmedi. Son beş tane daha çektim tamam mı? dördü de gelmedi. Bir tane kutsamam kaldı. Şunu getirdim. Ama gerek kalmayacak çünkü zaten geldi. Fevrim bunlar benden zaten. Von ekleme daha fazla. Doğru mudur? Doğrudur. Ben inanmayanlarla bu yola çıkmam abi. O zaman haydi bismillah. Olacak. Bu da son. Beyler. Bu üzdü. Kankam. Yapacak bir şey yok. Gelecek ama bugün değilmiş. Yapacak bir şey yok. Umudumuzu bozmuyoruz. Diğer eksiklerimizi tespit ediyoruz. Ninja'ya geçelim salaktan.